Bu videomuzda Konya Yunak satılık ev fiyatlarına göz atacağız. Yatırımlık bahçeli müstakil ev var. Fiyatı üç milyon yedi yüz bin lira. Açık alan sekiz yüz altmış metrekare fakat içi bir nokta altmış metrekare, bunları yanlış yazmışlar büyük ihtimal. Oda sayısı altı artı iki, eğer bu doğruysa at bile koşturabileceğiniz bir genişlikte, bir dönüme yakın diyebilirim. Neredeyse okul gibi bir şey. Sobayla ısınmakta, içi bu şekilde, bahçesi gayet geniş. Muhtemelen iki evi birleştirip bir ev yapmışlar. Onun için bu kadar genişliğe sahip olabilir. Gördüğünüz gibi bahçesinde meyve ağaçları mevcut. Yani yapılan TOKİ, yeni yapılan TOKİ evlerinin karşısında Yunak su deposunun altında bin altmış metrekare arsaya sahip diye de açıklamada bulunmuşlar. Yine bir tane müstakil ev var. Fiyatı üç milyon sekiz yüz elli bin lira. beş yüz metrekarelik bir genişliğe sahip. üç artı bir. Bina yaşı on yedi sene civarında. Mülk sahibinden satılık. Gördüğünüz gibi otoparkı evin hemen önünde. Bahçesi var fakat dikili ağacı yok diye düşünüyorum. Acil satılık Çamlık karşısı müstakil ev var. üç milyon altı yüz elli bin lira. yirmi iki yıllık bir ev Konya Yunak Eşme Mahallesi'nde bulunmakta. Net olarak iki yüz metrekare, açık alanı metrekaresi de dört yüz metrekare. Kapalı mutfağa sahip, balkon var, eşyalı değil, evin içi de bu şekilde gayet geniş ve güzel bir ev arkadaşlar. Diğer ev fiyatlarına göz atacak olursak üç milyon sekiz yüz elli bin liraya var, altı yüz bin liraya var, yedi yüz otuz dokuz bin liraya da var. Buna da bir göz atalım. Ankara sınırı Yunak mevki yedi yüz elli iki metrekare, iki kata imarlı kerpiç ev yedi yüz otuz dokuz bin lira, gayet uygun. Zaten burada parayı eve vermiyorsunuz. Kesinlikle bulunan arsaya veriyorsunuz. yirmi otuz sene sonra buralarda değerlenebilir. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz evler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.